Değerli arkadaşlar, Seydişehir'in Gök Hüyük Mahallesi Halil Koyuncu Bey'le beraberiz. Doğru mu kardeşim?
Doğru Ahmet abi.
Ha, senin e, bu glamaç, küsküt, kimi işte nedir bir sürü şey, isimleri var.
Bir sarı ot deriz, kanser otu deriz abi.
Kanser otu, sarı ot dersiniz. Ha. Şikayetin vardı. Bizi buldun.
Şikayet. Hı?
Nereden buldun?
İnternet üzerinden buldum.
İnternette buldum. Kaç gün oldu kullanalı buraya?
Üç gün oldu abi.
Üç daha üç gün oldu. E, neler gördün? Anlat bakalım şimdi yani.
Abicim şu anda şeyi saldı.
Gel oğlum bak yakından çek.
Bak. Bunlar şeydi.
Göbeği bıraktıktan sonra biz...
Gö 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 göbekleri bıraktı. Yoğun.
Bak dişe görüyor musun?
Heh.
Tamam, boşaltmış.
Göbekleri bıraktı Ahmet'e, boşalttı.
Boşalttı.
Tarlada yoğun bir şekilde vardı burada.
Pancar yayıştı. Halbuki ne olacaktı? Oradan şunu aktaracak. Buradan bunu aktaracak.
Abi aktarma işi bitti Ahmet abi.
Bu, bu şekilde devam edecek değil mi? Gel şöyle. Şöyle bakalım. Bak şu üç pancar yan yana, ikisi de hepsi şeymiş herhalde.
Evet.
Yakından çekelim. Yani şu e, şunu emmesi lazımdı. Ve şu pancarın da şöyle.
Şunu
Heh, kapalı bak. Şurayı görüyor musun bak? Dişlerini ters dönmüş.
evet.
Yani bırakmış yani. Oradan emer zaten.
Göbekleri bıraktı Ahmet abi.
İncelmiş. Kurumaya dönmüş.
Evet.
Evet. Şu. Gel bakayım yakından çek bak. Evet. Ve olduğu yerde kalmış. Başka aktarma yapmamış.
Aktarma yok abi.
Aktar.
Göbekleri.
Şöyle, şöyle gel. Gel. Gel bakalım. Şunu yakından çek. Yani göbeği bırakmış. Pancar yayışmaya baş, çalışmaya başlamış. Yalnız e, süper de bir çalışma var değil mi?
Evet abi. Yani
Şimdi biz buraya sadece PRODEM Süper beşli attık. Hem küskütü neyse o sarot o ölmüş ve pancarda çok süper bir çalışmaya girmiş. Doğru mu?
doğru abi.
Evet.
Doğru, doğru Ahmet abi.
Şöyle, şöyle gel yananları bak aşağı. Yakından çek. Yananlar aşağı dökülmüş zaten. Şöyle şu hale gelmiş. Doğru mu Halil?
Doğru abi. Doğru.
Geçelim.
Gel abi burada var.
Yok burada da var. Gel. Evet. Tamamen e, göbeği bırakmış. Aşağı dağılmaya başlamış. Bak yanındaki pancara gitmesi mümkün değil. Şu hale gelmiş yani.
Evet abi. Uçlarını yakmış zaten.
Uçlarını yakmış, yakınca attığım dakika zaten bu bunu bitirmiş. Daha yeni yeni salmaya başladı. Doğru mu? Salmış.
Sağ.
Göbeğe saldım korkma. Büyük olan göbek. Taze yaprağa gider dedi.
Evet, göbek.
Evet. Yani olay bitmiş senin burada. Dağılma yok. Gel. Bak acayip bu sarılıymış. Doğru mu?
Abi bu sarı göbekleri birleşiydi.
Göbekleri dağılıydı. Salmış. İncetmiş. Parçalamış. Pancar rahatlamış. Çalışmaya başlamış.
Yani sen buna ilaç alsaydın ilaç bunu dolduracaktı bir müddet. Doğru mu? Pancar saçmayacaktı.
Doğru abi, doğru.
Ondan sonra tona düşeceğiydi.
Tabii tonajımıza çok etkisi var.
E, çok etkisi var tabii ya. Bir pancar iki yüz kilo gelir. üç dört kilo gelenler olur. Şu şekilde olmuş bak. Şöyle.
Altlar kurumuş abi zaten.
Aşağı düşen de şöyle kurumuş. Evet. Bir de şöyle gel oğlum bak. Şimdi kurumuş, kurumasaydı böyle düşmeyecekti. Kırılmayacaktı. Bu süner. Yumuşak.
Normalde süner o.
Süner. Evet. Peki Ali'cim teşekkür ederim. Ya millete anlatın bunu kardeşim. Hem bitki besleme, prodem dediğimiz beş lira. Hem de gelemacı temizliyor çalıyor.
Ha pan pancarada da şey
Ya göbekleri acayip şekilde baksana yatmış, köke yatmış zaten. Üç günlük mü? Değil mi? Ya üç gün, üç günlük mü? Sen de bu suyu görsen ondan sonra gömdü. Arayı bir koysak şaşıracak yani.
Tamam abi.
Evet. Tamam, teşekkürler. Sağ ol kardeşim.
Tamam.